Evet arkadaşlar, güzel bir pazar günü ve biz kankalarla birlikte dere kenarındayız. Bayağı uzun zamandır dere kenarına gelmemiştik. Baboş bizi dere kenarına getirdi bugün. Şu derenin suyunun akışındaki huzurluğa bakın ya. Şöyle manzarayı da izleyelim arkadaşlar. Manzarayı da gösterelim sizlere. Tertemiz hava. Mis gibi tertemiz. Dere pırıl pırıl akıyor resmen. Efoş dereyi taşlıyor. Şuradan indik arka, aşağıya arkadaşlar. Bayağı bir engebeli yolumuz vardı. Ama engeller bizim için. Yerim senin ballarını. Oo, bir sürü taş toplamış baboş. Güzel sıfata bak ya. Maşallah subhanallah oğluma. Şöyle yakından çekeyim oluşumu. Efoş.
Taş yok oğlum, taş yok. Benim kafamı yarma oğlum.
Efoş. Öyle öyle dalmış ki yerim onun ben ballarını.
Oğlum fazla buraya video çekmeye gelmedik, haydi. Artık kapat.
Tamam, artık kapatıyoruz. Hadi bay bay diyoruz. Bay bay diyelim mi?